Welcome, welcome, Mister Ambassador. Thank you so much.
UNESCO Müzik Şehri unvanı ile iki bin altı yılında düzenlenecek UNESCO Müzik Şehirleri toplantısına ev sahipliği yapmak için güçlü adaylar arasında yer alan Şanlıurfa, Türkiye'yi temsilen Kansas City, Belfast ve Dalat gibi şehirlerle yarışacak. Zengin müzik mirasıyla şehri bu prestijli platformda en iyi şekilde temsil etmeyi hedefleyen Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi, bunun için UNESCO Müzik Şehri Şanlıurfa lansmanı gerçekleştirdi. Şanlıurfa Arkeoloji Müzesi'nde düzenlenen lansman programına Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Kasım Gülpınar'ın yanı sıra Şanlıurfa Valisi Hasan Şıldak, Ankara Büyükşehir Belediyesi ve Tarihi Kentler Birliği Başkanı Mansur Yavaş, UNESCO Türkiye Milli Komisyonu Yönetim Kurulu üyesi ve Başkan Vekili Profesör Doktor Sayın Nizamettin Kazancı, AK Parti Şanlıurfa Milletvekili Mehmet Emin Önen, belediye başkanları, büyükelçiler, sanatçılar, ulusal ve uluslararası temsilciler katıldı.
Composers, performers, and academicians.
Geçmişten günümüze Urfa'da müzik sergisinin de yer aldığı etkinlik, kentin müziğinin tarihsel gelişimini gözler önüne serdi. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan programda Ankara'nın Kahramankazan ilçesindeki TUSAŞ tesislerine terör saldırısı nedeniyle planlanan müzik dinletisi iptal edildi. Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Dış İlişkiler Daire Başkanı Elif Esra Önal tarafından UNESCO Müzik Şehri Şanlıurfa sunumunun da yer aldığı programda interaktif gösterisi de yapıldı.
Öncelikle bu terör saldırısında, hain terör saldırısında hayatlarını kaybedenlere ben Allah'tan rahmet diliyorum ve yaralılara da acil şifalar diliyorum. Ve şiddetle kınadığımızı bir kere daha buradan ifade etmek istiyorum. Şanlıurfa has been awarded the title of Music City in, by UNESCO, thereby adding further value to our cultural heritage.
Şanlıurfa Belediye Başkanımız da aynı zamanda encümenimizin üyesi. Dolayısıyla bu yaptığı etkinliğe katkıda bulunmak için encümen toplantısını bugün burada birlikte kararlaştırıp çeşitli kararlar aldık. Bu arada Harran'ı ve bazı yerleri görme imkanımız oldu. İnşallah bizler de Tarihi Kentler Birliği olarak eğer Kasım ayındaki toplantıda gerekli kararlar alabilirsek inşallah Şanlıurfa'ya fiziki anlamda da e, bir tarihi eserin restorasyonu konusunda Destek olmaya çalışacağız. Maziden gelen masallarımız, geleneklerimiz, şarkılarımız, türkülerimiz, hikayelerimiz bize binlerce yıl önceden atalarımızın mirası ve biz belediye başkanları olarak onların muhafızıyız. Bu geleneklerimizin, göreneklerimizin, kendimize has adetlerimizin, yemeklerimizin ve özellikle müziğimizin gelecek kuşaklara aktarılması lazım. Onun için Sayın Başkanımız çok güzel bir iş yapmış. Bizler de somut olmayan kültür mirasının yeniden derlenip Türkiye'de ayağa kaldırılması, bütün bölgelerdeki eksiksiz tarihi ve kültürel mirasın ayağa kaldırılması için çalışmalar yapacağız. Yurt içi, yurt dışı desteklerde bulunacağız.
Bu şehirde her şey mevcut. Tarih, kültür, arkeoloji, mimari ve gastronomi. İnsana dair her şeyin hakkının verildiği, bolca yaşanan dolu dolu bir şehir. Bu şehirde müzik de var ve müzikle ilgili birikim, şehre ait bütün değerler bildiğim kadarıyla iki bin on dokuz yılından itibaren üzerinde çalışılarak güzel bir yol haritasıyla bugünün sonucunun elde edilmesiyle sonuçlanan pek çok kurumun da katkısıyla Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi'nin gerçekleştirdiği başvurunun başarısıyla neticelenen Müzik Şehri unvanının ilimize, Şanlıurfa'ya kazandırılmasının hayırlı olmasını diliyorum.
Şanlıurfa müzik gücünü uluslararası alanda tescili olan bu güzel e, tören, e, umarız başka alanlarda da Şanlıurfa'nın uluslararası meydana açılmasının da vesilesi olur.
Urfa'ya emek veren herkese saygı duyuyorum, önünde eğilirim Sayın Başkanım. Allah sizden razı olsun. Urfa sizden razı, siz Urfa'dan razı mısınız?
Biz her zaman Urfa'dan razı olduk. Allah hepsinden razı olsun inşallah.
İmparatorumuz İbrahim Tatlıses. Sayın Feridun Yüzgen Beyefendi, Sayın Valimizden Mehmet Özbek ustamıza ulaştırılmak üzere müziğe katkı onur ödülünü alıyorlar.
Kültür elçisi olarak seçilmiştir. Bu ünvanıyla Urfa'yı, bölgemizi ve Türkiye'yi tüm dünyada temsil edecektir. Diyarbakır'dan bu haber geldi efendim. Duygularınızı, düşüncelerinizi almak isteriz. Sayın Başkanım, tebrik ediyoruz. Çok güzel bir haber bu akşam için.
Teşekkür ediyorum. Biz tabii bu yoğun gündemde orayı unuttuk. Orada oylama olacaktı bugün. Diğer adaylar arasında herhalde oylama bizi mi seçmişler?
Az önce haber geldi. Evet efendim.
Tamam. Hayırlı olsun inşallah.
Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Tamam.
Tebrik ediyoruz.